Evet efendim, kısa bir reklam arasından sonra Paratoner programı kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor ve programımızın ikinci bölümünde çok değerli bir konuğum var. Blockchain Metaverse Akademi kurucusu Sayın Devrim Danyal bizlerle beraber olacak. Devrim Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Sevgili Erencan Bey merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler efendim. O zaman hemen konumuza başlayalım. Şimdi çok meraklı beklenen, çok arzulanan Bitcoin'in ETF'leri onaylandı. Ve Bitcoin ETF'leri onaylanmasıyla beraber zaten beklentiler eşliğinde Bitcoin fiyatlarının 20 bin dolar seviyelerinden neredeyse 50 bin dolar seviyelerine ulaştığını gördük. Peki size şunu sormak istiyorum. Çıktığı günden bu yana Bitcoin ETF'leri sizce nasıl bir performans gösteriyor? Çünkü en son BlackRock'tan yapılan açıklamaya şöyle baktığımız zaman BlackRock'ın kendisine ait olan Bitcoin ETF'lerinin çıktığı günden bu yana yine 3,5 milyar dolarlık bir işlem değerine ulaştığını görüyoruz ve beklentilerden daha iyi bir performans gösterdiğini dile getirdi BlackRock. Peki sizin yorumunuz, görüşünüz nedir bu konuda?
Öncelikle belirtmiş olduğunuz gibi sevgili Erencan, uzun bir dönemdir Bitcoin ETF'lerinin onaylanıyor olması, girilen bir yayın boşalması sonucunda herkesi bir rahatlattı. Herkes bir oh dedi. Üzerinden yaklaşık bir 28 iş günü geçmiş oldu ve bütün bunların hepsi değerlendirme olarak da karşımızda bize rakamlarla sonuçları verir durumda. Şöyle bir genel piyasa rakamlarıyla başlayacak olursak şu anda 1.7 trilyon dolar civarına çıkmış olan Bitcoin ETF'lerinin ardından piyasa şu anda 1.57 trilyon dolarlık bir hacme sahip ve son 24 saatteki düşüşleri 3.47 oranında yüzde toplamış görünüyor. Bitcoin'in 788 milyar dolar, Ethereum'un 369 milyar ve üçüncü en büyük kripto varlık olarak nitelendirebileceğimiz Tether'in de 95 milyar dolar bir hacmi mevcut. Burada ETF'lerin ardından Bitcoin'in belirtmiş olduğunuz gibi 48 bin dolarlara çıkmış olan bir yükselmesi mevcuttu. Ancak bunun özellikle yapılan yorumlar açısından Buy the rumor, sell the news olarak bilinen ekosistemde beklentiyi al, haberi sat mantığıyla birlikte bir karşılığı olduğu düşünülüyordu. Ancak son 48 saat içerisinde ciddi anlamda Grayscale'den özellikle Coinbase'e gönderilen Bitcoin'ler karşılığında ciddi anlamda bir satış geldi. Bu satışların da bakmış olduğumuz haber kaynaklarında FTX'in elindeki Grayscale'e ait bu fondaki Bitcoin'leri çıkarması olarak karşımıza çıktığını gördük. Rakamsal değeri de yaklaşık 1 milyar dolar değerindeki Grayscale Bitcoin Trust olarak geçen GBTC yani 22 milyonluk hissenin elden çıktığını görür hale geldik. Bugüne kadar 22 Ocak itibariyle Grayscale'den yaklaşık 640 milyon dolarlık 14.292 adet Bitcoin dışarı hareket etmişken 66 bin adetlik toplam bir Bitcoin 7 günlük çıkışında da 3.4 milyara denk geliyordu. Dün itibariyle bu rakam 80 bin adet Bitcoin ve son iki gün içerisinde de sadece Grayscale'den 1.1 milyar dolardan fazla bir satış olduğunu bizim karşımıza çıkartıyor. Bu tabii olumsuz olarak görülürken buna artı değer olarak Bitcoin ETF'lerinde demin de belirtmiş olduğunuz gibi BlackRock 6500 adet Bitcoin, Fidelity ise 3957 adet Bitcoin alarak bu ekosistemde gene ilerlemeye başladıklarını bize gösterdi. Yani bir taraf satarken diğer tarafın topladığını bu sürecin içerisinde gördük ve şu anda Grayscale'in elinde 20 milyar dolarlık bir Bitcoin, BlackRock'ın elinde 1.9 milyar dolarlık ve Fidelity'nin de 1.7 milyar dolar civarında bir Bitcoin'i olduğunu gözlemleyebiliyoruz. ETF'lerin genel hacmi, genel yapısı açısından da şu anda bu 8 gün işlem günü, 8 işlem günü içerisindeki en çok yatırım olan BlackRock'ın yöneticisi Rachel Aguirre şu cümleleri kurdu. ETF açısından çok büyük bir ilgi gördüklerini, bir hafta içerisinde 1,5 milyar dolarlık net bir giriş olduğunu, 3,5 milyar dolardan fazla işlem değeri oluştuğuna dikkat çekti. Burada özellikle kurumsalların haricinde bireysel kullanıcıları da Bitcoin ve kripto paralarla ilgili bilgilendirerek gelişen bir teknoloji olduğunu ve ardından Bitcoin'e direkt temas etmek ya da dokunmak yerine oradaki o teknolojik karmaşıklıkların süreçlerinde kendilerinin çözüm ürettiklerini iddia etti ve çok başarılı bir 8 gün geçirdiklerini dile getirmiş oldum. Tabii burada şuna da sevgili Eren Can Bey değinmekte fayda var. Özellikle Bitcoin bugüne kadar ETF'ler hayatımızda yer alana kadar daha çok bireysel bazda yatırımcıları topluyor, çekiyor ve ilgisini bir şekilde arttırıyor pozisyondaydı. Şu anda kurumsallar özellikle Bitcoin ETF'leri ardından bu sisteme giriş yaptıkça tabii ki konvansiyonel sistemlerdeki o entegrasyon süreçleri de artmaya başladı. Ve özellikle bu fonlar aracılığıyla devletlerin, hükümetlerin ya da bunu diğer kabul edecek yapıların da artık bu baskılama ya da talebin önünü açma ihtimallerinin konvansiyonel düzeydekiyle benzer bir yapıya terfi edebileceğini, bu açıdan bireysel kullanıcılarda tabii ki çok daha yüksek miktarlarda bu süreçlerde bu sistemleri yönetebileceklerini, yani birazcık tabiri caizse merkeziyetsizlikten çıkıp daha çok merkezi yapıya dönmeye başladıklarına dair de söylentiler gündeme gelmeye başladı. Tabii bu özellikle batık borsa olarak bilinen FTX'in yeniden açılma çabaları bu ETF'lerin ardından SEC'nin bunları da birazcık regüle yapıya sokup artık kaba tabiriyle yasallaştırmasının ardından da FTX elindeki bu değerleri satar hale gelmeye başladı. Özellikle tabii ki yüksek değerden satıyor olup daha sonrasında bu borçlarını alacaklarını ödeyebilmesi için buna kapı aralamış oldu. Sadece bu da değil, biliyorsunuz daha önceki dönemlerde 2014'te Mt. Gox borsasının da benzer şekilde bir batış hikayesi mevcuttu ve o da alacaklarına ödeme yapacaktı. Gene haber bültenlerine düşen haberler arasında Mt. Gox'un da ödemeleri geri yapacağına dair. Bu arada da işte bu Bitcoin'in fiyatlamasının Bitcoin ve Bitcoin Cash açısından da ciddi anlamda burada da bir düşüş yaratıp yaratmayacağı gene gündeme geliyor oldu. Tabii gene Bitcoin ETF'lerini bir kenara alırsak eğer, onları artık geçirdik ve yeni önümüzde neler var diye baktığımız zaman da karşımıza çıkan yeni bir ETF süreci olarak Ethereum'un ETF konusu gündeme gelmeye başladı. Gene geçtiğimiz hafta SEC Geri Gençler Başkanlığı'nda gene bu süreçte bir erteleme talep etmişti. Ethereum ETF'i karşılığında kabul etmemişti, reddetmişti ilk başvuruları. Ancak kapısında gene şu anda BlackRock, VanEck, Grayscale ve Fidelity'nin Ethereum ETF'leri halihazırda beklemekte. Bu arada SEC'nin içinden de kripto paralara destek olduğu bilinen Hester Peirce yapmış olduğu açıklamalarda komisyonun yani SEC'nin özellikle Bitcoin ETF'inde yaşamış olduğu ki 2013-2014'ten beri red süreçleri biliyorsunuz kurumsal bazda da negatif karşılanmıştı çoğu zaman. Buradaki tecrübelerden elde ettikleri bilgiler doğrultusunda Ethereum ETF'lerinde de benzeri şekilde hataları yapmayacaklarına dair açıklamalarda bulundu. Bunun ardından yine merak edilen bir üçüncü şey vardı. Ethereum ETF'leri de Bitcoin ETF'leri gibi kabul edildikten sonra acaba üçüncü bazda hangi ETF gelir diye. Orada da en çok Ripple'ın yani XRP'nin ismi geçiyordu. Ancak orada yapılan değerlendirmelerde de biliyorsunuz SEC ile arasındaki bir dava süreci var, mahkemelikler. O yüzden onun şu anda ihtimalinin birazcık daha az olduğunu görmeye başlıyoruz. Bu arada SEC ile mahkemelik olan sadece Ripple değil, biliyorsunuz Binance ile ilgili de bir süreci var, dava süreci var SEC'nin. Binance de bu hafta içerisinde gene bu mahkeme sürecinde davasını geri çekmesiyle ilgili SEC'nin de bir şekilde bu isteğinde bulunmuş oldu diyelim. Son olarak toparlayacak olursak önümüzdeki dönemde ne var diye her sohbetimizde, bağlantımızda dile getiriyoruz. Önümüzde yine belirtmiş olduğumuz gibi ETF'lerde Ethereum rüzgarı esmeye başlayacak diyelim. Ardından Mart ayı civarı gene Fed'in faiz politika değişikliğinde nasıl yön alacağına dair kripto para ekosistemi de buna göre bir yol haritası belirleyecek kendisine. Gene Nisan ayı ortalarında bir halvingimiz var. Bitcoin'de yatırımımız var. Özellikle madencilerin şu anda 6.25 olan madencilik ödülünün 3.125'e düşüyor olması oradan gelecek gelirleri de etkiliyor olacak ve bu bir adım sonrasında da gene fiyatları nasıl yansıyor olacak hep beraber birlikte bakıyor olacağız. Sonrasında da Amerikan seçimleri ve potansiyel SEC başkanının değişikliği ya da değişik değişmeyeceği konusunda Gary Gensler'in durumunu ortaya koyuyor olacak. Bu sürecin içerisinde de gene Bitcoin'in ve diğer altcoin'lerin inişli çıkışlı süreçleri devam ederken şu anda elimizdeki en temel değerlendirebileceğimiz metriklerden bir tanesi de Bitcoin'in ve Tether'in dominansı. Bitcoin şu anda %51 civarında bir dominansa sahipken Tether yani USDT stabil, en büyük stabil kripto para olan Tether'de %6.2 bandına ulaşmış durumda dominans bazında ki bunun arasındaki korelasyonu da ekosistemdeki arkadaşlarımız çok net biliyorlar. Bilmeyenler için de Bitcoin'in satışlarıyla ortaya çıkan kripto para yapısı stabil coin'lerde beklemeye alınıyor ve dominans yükseldiği için şu anda Bitcoin'in gene yükselişe çıkabilmesi bu Tether dominansının düşmesiyle birlikte gene piyasayı hareketlendirecek diyebiliriz.
Peki Devrim Bey, Bitcoin'de bir miktar geri çekilme yaşandığını görüyoruz. 38.500 seviyelerine kadar dün düşüş hareketi söz konusu oldu. Bugün yine 40.000 dolar seviyesinin üzerinde bir fiyatlama var. Buradaki düşüşü siz neye bağlıyorsunuz?
Son 50 gün içerisinde ilk defa 40 binin altına indi. Bu istatistiki bilgi de vermiş olalım.
Doğru.
Demin belirtmiş olduğum gibi özellikle ETF'lerin o haberi bir şekilde beklenti olarak alıp şimdi de satma süreci gündeme gelmiş. Bu konuşuluyordu. Ancak tabii ki şu da var. Kurumlar bu sistemin içerisine girmeye başladıkça özellikle eskiden elinde Bitcoin bulunduran hem Grayscale hem MicroStrategy kendi fonlarından bu ETF'lere de dönüş yapmaya başladılar. Ve bu sürecin içerisinde de bireysellerden daha çok kurumsallar dalgalanmaları yarattıkları için ve büyük meblağlarda giriş çıkışlar oldukları için onlar tabii ki yüksek miktarlarda satıp daha düşük miktarlarda ellerindeki Bitcoin adedini arttırabilmek amacıyla şu anda eskiye nazaran daha fazla etki eder haldeler. Bu da tabii ki kısa ve orta vade için elinde Bitcoin tutan ya da bundan yatırım yapmak isteyenlerin bu dalgalanmalarda mağdur olmasına ya da negatif etkilenmesine yol açıyor. Ancak uzun vadede bizim hodler olarak nitelendirdiğimiz elinde Bitcoin alıp da tutan herhangi bir şekilde ne olursa olsun satmayan bu uzun vadeli yatırımcı grubu için çok fazla bir hareket teşkil etmiyor diyelim iniş ya da çıkış açısından.
Peki Devrim Bey, diğer taraftan şimdi 2024 ve özellikle de 2025 yılı itibariyle Bitcoin fiyatlarına ilişkin gerçekten çok kuvvetli yukarı doğru beklentilerin revizyona uğradığını görüyoruz. Hatta 2025 yılına geldiğimiz zaman 200 bin dolar seviyesinin bile telaffuz edildiğini de takip etmekteyiz. Sizce ütopik bir seviye mi? Çünkü az önce siz de dile getirdiniz, o konuyu da biraz açmanızı rica edeceğim. Halving durumu. Yani Bitcoin'deki halving'in gerçekleşmesi durumunda nasıl bir 2024 fiyatlaması, yani yeni rekorların test edildiği bir Bitcoin fiyatları görebilir miyiz? 2025'e ilişkin 200 bin dolar seviyesi kulağa nasıl geliyor sizce?
Size nasıl geliyor sevgili Eren Can Bey? Hoş, hoş geliyor olmalı. Herkes özellikle yatırım tarafında bekler.
Bana bayağı hoş geliyor.
<laughs> Peki, şimdi ben burada hep şunu öngörüyorum. Geçmişini bilmeyen geleceğini şekillendiremezmiş. O yüzden de biz geçmişteki süreçlerde artık elimizde verileri elde etmeye başladık. Yani 2012-2015 senelerinde bunları sorduğunuz zaman sadece bir iki tane yaralanma ya da elimizdeki geçmiş dönemle ilgili sadece işte 4-5 senelik veri vardı. Ama şu anda üzerinden 15 sene geçtiği için bu süreçlerde böyle geriye dönüp bakarak oradaki vizyonu alıp günümüzde projeksiyon halinde tutabilir pozisyondayız. Bu da bizim 2012, 2015 ve 2019-20'lerdeki yapmış olduğumuz grafik hesaplamalarına göre benzer şekilde bir yol haritası izliyor. Yani çok farklılık yok. Tabii ki bu kavramlar özellikle konvansiyonel piyasadaki enstrümanlara göre de belirli volatil hareketleri, özellikle riskli piyasa olarak nitelendirilen bu kripto para ya da kripto varlık ekosisteminde daha fazla ön plana çıkartıp hale geliyor. Bu şu demek, sadece regülasyonlarla değil, bu işin arkasında teknolojik okuryazarlık, finansal okuryazarlık ya da buradaki merkeziyetsizliğe insanların çok alışık olmaması nedeniyle her kesimden, her bütçeden insan bu sistemin içerisine girebilir pozisyona geliyor. Buradaki toparladığımız o grafiklerden de önümüzdeki yarılanma süreci içerisinde ne olacağına dair baktığımızda gene benzer süreçlerin olacağını görüyoruz. Sadece her geçtiğimiz yarılanmayla birlikte madenci ödülleri düşmüyor, üretilecek artık Bitcoin'in sayısı da azalmaya başlıyor. Özellikle Bitcoin'in 2140 senesinde sonlanacağı göz önünde bulundurulursa önümüzde daha 116 senelik bir Bitcoin üretim yapısı var. Ancak Şöyle bir gerçek var. Geçtiğimiz 15 sene içerisinde yaklaşık 20 milyona yakın ki Bitcoin'in toplamda 21 milyon adet olacağını düşünürsek bu sistem içerisinde sadece 1 milyon küsurunun, az bir küsurunun kalmış olduğunu görüyoruz. Toplamda da artık iş bu bizim klasik piyasa yapısı içerisinde işletme, iktisat, ekonomi bilgilerimiz doğrultusunda scarcity olarak nitelendirdiğimiz o kısıt yapısı ya da kıtlık prensibi olarak karşımıza çıkan olguyu Bitcoin'de de daha fazla konuşulur hale getirmeye başlıyor. Yani 15 sene içerisinde Bitcoin sıfırdan all time high'da 70 bin dolar civarlarına kadar ulaşmışsa bundan sonraki sürecin içerisinde 1 milyon adet kalmış olan Bitcoin'in 116 sene içerisinde özellikle kaynağından alınacağı bir yapıda karşımıza her 10 dakikada bir 3.125'lik bir birimde çıktığı göz önünde bulundurulduğunda o zaman insanların elindeki Bitcoin'in bu kıtlık prensibi doğrultusunda daha fazla değerleneceği ortaya çıkmaya başlıyor. Bu arada şöyle bir gerçek de var. Bitcoin'in 21 milyon adet olacağını söylüyoruz. Şu anda yaklaşık 20 milyon adedinin üretilmiş, 116 senede 1 milyon adedinin daha üretileceğini söylüyoruz. Ancak bu 21 milyon adedin de şu anda özellikle ilk ortaya çıkartan Satoshi Nakamoto'nun 1 milyonluk cüzdanı haricinde, 1 milyon BTC tutan cüzdanı haricinde bugüne kadarki kayıplar, bugüne kadarki yanlış gönderimler ya da herhangi şekilde bir ortadan kaybolması, yok olması ya da yakılması ya da işte yanlış yönlendirilmesi sonucunda bir azalma mevcut. O yüzden de şu anda takribi yaklaşık 15-16 milyon Bitcoin adedinin piyasa içerisinde olduğunu, bunun da daha sonraki süreçlerde daha da düşeceğini öngörürsek eğer tamamen kıtlık prensibi üzerinde belirtmiş olduğunuz gibi 2025'te, yani bir sene sonra 100 binler, 200 binler konuşuluyor hale geliyor olabilir. Ancak tabii bunu bir şekilde bir yatırım tavsiyesi ya da bunu bir böyle her şeyi çok pozitif görüyor gibi de algılamamak lazım. Niye diyeceksiniz? All time high'a çıktıktan sonra 3000 dolara inmiş olduğu tarihleri de özellikle pandemi dönemi içerisinde hep birlikte gözlemledik. Tabii bu riskin dağıtılması, özellikle çok fazla yüksek risk içeren bir yapı olması da bu ekosistemin doğası gereği karşımıza çıkıyor. Özellikle regülasyonların gelmesi doğrultusunda da burada bence en büyük avantajlardan ya da artılardan bir tanesi konvansiyonel piyasalardaki bugüne kadarki finans ekosisteminin oradaki risk iştahını insanlara göre düzenliyor olması olacak. Bugün benim belirtmiş olduğum gibi herhangi bir yatırım yapacağınız zaman gidip En azından 18 yaşınızı geçiyor olmanız, bir hesap açabiliyor olmanız, açacağınız hesap ardından işte menkul kıymet mi alacaksınız, hangi konvansiyonel enstrümanda bunlarla yatırım yapacaksınız, onunla ilgili size bir risk testi uygulanıyor ve oradaki risk iştahınıza göre de size gerekli yönlendirmeler ya da gerekiyorsa kısıtlamalar konulabiliyor. Buradaki süreçte özellikle regülasyonlarla birlikte artık bu sistemlerde, yani merkeziyetsiz yapı olarak karşımıza çıkan kripto para yapıları da bu risk iştahını belki birazcık daha dengeleyip o insanların mağduriyetini azaltmaya başlar hale gelecek diyelim.
Peki şimdi Bitcoin ETF'ini geride bıraktık. Sırada Ethereum ETF'im var ve bu durum Ethereum fiyatlarını sizce nasıl etkiler? Çünkü önümüzde bir Bitcoin örneği var. Az önce de bahsettiğim 20-25 bin dolar seviyelerinden 49 bin dolarlara kadar, 50 bin dolarlara kadar yükselen bir Ethereum. Hatta özür diliyorum Bitcoin. Hatta Bitcoin ETF'in onaylanmasından sonra Bitcoin fiyatlarından ziyade Ethereum fiyatlarının daha hızlı bir yukarı doğru hareketlenme olduğunu gördük ki bu da tabii ki beklentilerle yapılan bir fiyatlamaydı pozitif beklentiler önceliğinde. Sırada Ethereum ETF'in olduğunu söyleyebilir miyiz bu yıl itibariyle?
Kesinlikle söyleyebiliriz. Hatta demin belirtmiş olduğunuz gibi beklentilerin alınmaya başlaması da burada artık Bitcoin'den daha çok özellikle kurumsalları ya da büyük alıcıları Ethereum tarafına gözlerini dikmelerine neden oldu. Temel olarak da Ethereum biliyorsunuz Bitcoin'den daha fazla alternatife ve daha fazla iş hacmine sahip olan bir platform olarak karşımıza çıkıyor. Bitcoin sadece kripto para olarak hayatımızda esasında çok ciddi anlamda bir inovasyon getirip merkezi yapılardan merkeziyetsiz sistemlere geçebileceğimiz blok zincir kavramını bizim hayatımızda ön plana çıkardığını söyleyebiliriz. Bunun ağ babası olduğunu söyleyebiliriz bu kripto para ekosistemi. Ancak Ethereum sadece finansal ekosistemde değil, ardından getirmiş olduğu tokenizasyon yapısıyla birlikte işte geçtiğimiz dönemlerde bize DeFi'yi sunan, yani günlük hayattaki Central Finance'ın karşısına Decentralized Finance'ı çıkartan, ardından bu Decentralized Finance haricinde de sadece finans ekosistemi içerisinde değil, diğer ekosistemlerin de katılımıyla birlikte burada bir işte sanat tanımı ya da bir tokenizasyon yapısıyla birlikte NFT'lerin gündeme gelmeye başladığı, NFT'lerin de sadece sanata yönelik değil, istenilen her türlü sektöre uygulanabilecek bir halde karşımıza çıkan, özellikle bizim gerçek dünya varlıkları olarak söylediğimiz, İngilizce literatürde real world asset olarak geçen her türlü parçacık yapısını metalaştırabildiğimiz, bunu digital twin olarak, dijital ikiz olarak bir dijital dünyaya kopyalayabildiğimiz ve toplum açısından da bunun karşılığı olarak Metaverse'ü bulduğumuz bir yapıyı sunar hale gelmeye başladı. Dikkat ederseniz Bitcoin nasıl diğerlerine altcoin denebilecek bir hacmi sağlıyorsa esasında altcoin'lerin de belki ağ babası olarak en temelde Ethereum'u platform bazında görür hale gelmeye başlıyoruz. Bütün bunların hepsi de artı değer olarak görüldüğü zaman Bitcoin'den yapabilitesi daha fazla olmak üzere Ethereum'daki oradaki iş imkanlarının artıyor olması bize geçtiğimiz senelerde Ethereum'u gene all time high'da 5000 dolar civarına kadar çıkarmıştı. Sonrasında gene düştü düştü. Ancak şu anda 2250 dolarlar civarında tekrar bunun da Ethereum maksimalistleri tarafından böyle 100 binler, 200 binler konuşulmasa da en azından 10 bin dolarlara çıkma hedefleri bulunuyor. Tabii bütün bunlar eskiden olduğu gibi sevgili Eren Can Bey tek başına da hareket eden yapılar değil. Yani 2009'dan 2014'e işte ilk Ethereum platform oluşana kadarki sürecin içerisinde çıkmış olan Bitcoin, Litecoin gibi yapılar tabii finansal ekosistemde kendi başlarına hareket ederken sonrasında bunların o yelpazeyi renklendirmeye başladığını görüyoruz ve tabii ki bu demin de bahsettiğimiz 1,5 trilyon dolarlık yapıda o dönemlerde 3 trilyon dolara çıkmıştı ve 3 trilyon dolarlık pazar payı içerisinde de finansın haricinde diğer bu uygulamalarda bunun farklı diliminden pay almaya başlamıştı ve bu finansal kurgular özellikle demin de belirttiğimiz Bitcoin dominansının %50'lere iniyor olması ki 60'lar 70'leri konuştuğumuz dönemlerden bugünlere geldik. Artık yavaş yavaş diğer sektörlere, diğer platformlara da bunu indirgemeye başlar hale geldi ki Ethereum'un haricinde farklı birçok bu konuyla ilgili onların yapabilitesinden daha yüksek yapabiliteye sahip işte layer bir çözümleri, iki çözümleri gündeme gelmeye başlar halde karşımıza çıkıyor.
Evet. Evet efendim, Blockchain Metaverse Akademi kurucusu sevgili Devrim Danyal'a değerli katkısı ve yorumları için çok teşekkür ediyoruz. Paratoner programını bugünlük sonlandırıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.